O Ömer ve Hana. Kutunun içinde ne var? <laughs>
Ya.
Hiya.
Ha? Kutunun içinde ne var?
Ha? Bu kutuda mı?
Ben de bilmek istiyorum.
Ha? Kutuda bir şey yok.
Ne? Hey, kaçma!
Kutuda hiçbir şey yok. Beni kovalamayı bırak.
Bize göstersene Nisa.
Hayır, göstermeyeceğim. Aa.
Eyvah!
Ha? Burada ne oldu çocuklar?
Özür dilerim öğretmenim. Kitapları yere düşürdüm. Onlar sadece yerden kaldırıyorlardı.
Oo, bir dahaki sefere dikkatli ol, tamam mı? Gerçeği söylemen çok hoştu.
Teşekkür ederim öğretmenim.
Dürüst olursak Allah bizi sever.
Nisa, biraz yiyecek getirmeme yardım eder misin?
Elbette. Hemen geliyorum. Heh. Tamam, oldu.
Hey Ömer, şuna bak.
Nisa sonunda kutusunu bıraktı.
Hadi bir bakalım.
Kutunun içinde ne var?
Aman Allah'ım, bu bir örümcek. Ömer, gözlerine bak.
Ha?
Aa!
Faris!
Çok dürüsttü Hazreti Muhammed.
Aa! Bana yardım edin!
Ne oldu?
Bana yardım edin. Kocaman bir örümcek var.
Örümcek mi?
Bu Nisa'ya ait.
Aa, ama bu neden ters duruyor?
Ha? Ters mi?
Sence örümcek hasta mı?
Ha?
Ha? Daha önce iyi görünüyordu. Belki...
Belki ne?
Hiçbir şey. Muhtemelen sadece uyukluyordur.
Oo, iyi uykular örümcek bey.
Gerçekten uyukluyor mu?
Onu uyandırmayı deneyebiliriz.
Faris dostum Nisa'ya söyleyelim.
Ama Ömer, çok korkuyorum.
Öğretmenimiz her zaman dürüst olun dedi.
Nisa kızacak diye çok korkuyorum.
Aa! Ömer, Faris,
Hadi ama Ömer, neden kutuyu sallamıyoruz ki? Sallarsak belki de uyanır.
Pekala, denemekten zarar gelmez.
Hadi deneyelim arkadaşım.
Ha! Ha? Oo, işte buldum. Ha! Ya, ya, ya. Ha? Faris.
Evet.
Sanırım Nisa'ya söylemeliyiz. Maalesef uyanmıyor.
Ama Ömer.
Unutma Faris, Allah doğruyu söyleyenleri sever. İnşallah Allah bizi sever.
Faris, senin elindeki nedir?
Bu bir örümcek kutusu.
Aa, örümcekler. Neden hareket etmiyor? Ölü görünüyor. Ölü örümcek mi? Ölü mü? Ölü ne?
Burada neler oluyor?
Ha?
Kutu örtüsünü...
Nisa, biz gerçekten çok üzgünüz.
Ha?
Eğleniyorduk.
Ve örümcek ters döndü.
Bu yüzden örümceği uyandırmaya çalıştık.
Ama işe yaramadı.
Galiba örümcek ölmüş.
<laughs> Ölmedi çocuklar.
Ha?
Yine hareket ediyor.
Sadece derisini değiştiriyor.
Aa,
Derisini değiştiriyor.
Vay!
Subhanallah!
Bana karşı dürüst olduğunuz için teşekkür ederim arkadaşlar.
Rica ederiz.
Allah dürüst olanları sever.
Evet, doğru.
Dürüst olursak Allah bizi sever.
Esselamu aleyküm.
Hey arkadaşlar, biliyor musunuz?
Bir hata yaptığımızda doğruyu söylemeli ve özür dilemeliyiz ki Allah bizi sevsin. Elhamdülillah.